Arkadaşlar merhabalar. Bildiğiniz üzere en son akıllı defter 128. sayfayı yapmıştık. Şimdi 129. sayfaya geçiş yapıyoruz. Bu artık arkadaşlar ondalık sayılarda toplama çıkarma işleminden önceki son sayfamız, son konumuz olacak. Daha sonra bir sonraki dersimizde artık ondalık sayılarda toplama çıkarma işlemine geçiş yapacağız. Şimdi birinci soruya bakalım. 3, 2, 1, 0, 4 rakamlarını yalnızca bir kez kullanarak aşağıda istenen sayıları yazınız demiş. Arkadaşlar yalnızca bir kez dediği için burası önemli. Yalnızca bir kez diyor. Burada şu önemli arkadaşlar, hepsini kullanma zorunluluğu yok. Ama bir rakamı da iki kez kullanmayacağız. Onu belirtiyor. En küçük ondalık gösterim yazınız demiş. En küçük dediği için arkadaşlar bir kere tam kısmı 0 olması gerekiyor. 0 tam. En küçük diyor arkadaşlar. Direkt 1'i kullansam 0 tam onda 1. Yani buraya yanına 2 koyarsam arkadaşlar daha büyük bir sayı olur. En küçük 0 tam onda 1 sayısını yazabiliriz arkadaşlar. Diğerine bakalım. Tam kısmı 14 olan en büyük ondalık gösterim. Şimdi tam kısmı kesin 14 olacak arkadaşlar. Onu istiyor. En büyük ondalık gösterim istiyor. 1 ile 4'ü kullanmayacağım. Artık 3'ü kullanabilirim arkadaşlar. Bundan daha büyük bir sayı yanına 2 yazarsam daha büyük bir sayı olur. Artık 0 rakamı kaldı. Biliyorsunuz ki ondalık sayılarda virgülden sonra en sona yani sayının 0 konmanın bir anlamı yok. Yani koyabilirsiniz, koymayabilirsiniz. Yazılabilecek en büyük gösterim bu. 4'ten büyük en küçük ondalık gösterim demiş. 4'ten büyük olacak arkadaşlar. Bir kere 4 tam kesin olacak ondalık gösterimimizde. Ama olabildiğince en küçük sayıyı yazacağımız için virgülü koydum. Arkadaşlar küçük sayı istiyor bizden. O zaman 4 virgül. Şimdi 1 koyarsam arkadaşlar daha da küçüğünü bulabilirim aslında. Mesela şuraya 0 koyarsam arkadaşlar 4,0 direkt 4'e eşittir arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Hani virgülden sonra 0'ın anlamı yok. Direkt 4'e eşittir. 4'ten büyük olmaz arkadaşlar. Onun için ben buraya 1 koymak durumundayım. 4,01 olacak ki 4'ten büyük olacak arkadaşlar. Bir sonraki örneğimiz ise en büyük ondalık gösterimi istiyor bizden. En büyük ondalık gösterimi. O zaman tam kısmı olabildiğince en büyük olacak arkadaşlar. 4'ü kullanabilirim. Sonra 3'ü kullanabilirim. Sonra 2'yi kullanabilirim. Bakın hala tam kısımdayım. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Yani şunu şöyle yaparsanız 4, 3, 2, 1 ve en son virgül 0 derseniz arkadaşlar bu sıfırın bir anlamı olmadığı için bu ondalık bir sayı olmayacak. Direkt 4321 olacak ama bizden ondalık gösterimi istediği için ben buraya 0 koyuyorum. Virgül 1 koyuyorum arkadaşlar. Çünkü ondalık istiyor bizden.
Ve ilk örneğimizin son sorusu. Birden küçük en büyük ondalık gösterim demiş. Birden küçük olacak arkadaşlar. O zaman 0 tamla başlaması gerekiyor. Olabildiğince en büyük sayıyı yazalım. 0, birden küçük olacak. 4, 3, arkadaşlar 2, 1 diye ne yapabiliriz? Yazabiliriz arkadaşlar. Bu örneğimizde bitirmiş oluyoruz. Şimdi bir sonraki örneğimize geçelim arkadaşlar. Burası umarım anlaşılmıştır. Anladığınızı düşünerek diğer soruya geçiş yapıyorum arkadaşlar. 2'ye bakalım hemen. 23 tam %9 diyor arkadaşlar. 23 tam %9 sayısının A4 09 sayısından büyük olabilmesi için A yerine ne yazabiliriz diyor. Bakalım hemen. Arkadaşlar şöyle yazalım. 23 tam %9 büyüktür. Bunu istiyor bizden. A4 09. Burada arkadaşlar bakın virgülden sonraki kısımlar aynı. Oraya hiç bakmıyoruz. Virgülden sonraki kısımlar aynı. Biz direkt tam kısımlarına bakalım. Ve bakın 23 sayısı A4'ten büyük olacak diyor. Ben buraya A'ya 2 yazarsam 24 olur burası. 23 büyüktür 24 olamayacağı için A yerine arkadaşlar 1 yazabilirim. Yani benim sayım artık şöyle olur. 23 tam %9 büyüktür. A yerine 1 yazarsam 14 tam %9 şeklinde yazabilirim. A yerine yazılabilecek sayı arkadaşlar 1'dir. Bir sonraki örnek, üçüncü örneğime geçiyorum. Üçüncü örneğimde diyor ki, bu da benzer bir soru. 0 tam %12 büyüktür 0 tam A4 demiş. Burada da tam kısımları arkadaşlar gördüğünüz üzere aynı almış. Az öncekinin tam tersi. Virgülden sonraki yani kesir kısmı ise kıyaslanmazı istiyor. 12 büyüktür A4 olacak arkadaşlar. Ben buraya A'ya 1 yazarsam eğer 10, 12 büyüktür 14 olamayacağı için A yerine arkadaşlar 0 yazabilirim. O zaman benim bir daha kontrol edelim. Sorum şu hale gelir. 0 tam %12 büyüktür 0 tam %4 şeklinde olur. Ve doğruluğunu da bu şekilde görmüş oluyoruz. Burayı da anlaşıldı. Üçüncü kısmı geçiyorum. Ve dördüncü kısma geliyorum arkadaşlar. Dördüncü kısımda da bizden istediği 7, 4, 5, 6 sayıları ile aşağıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun ifadeler ile tamamlayınız demiş arkadaşlar. 7, 4, 5, 6 sayılarını birer defa kullanmamızı istiyor. Bunu unutmayalım.
Yukarıdaki rakamları birer defa kullanarak yazılabilecek en büyük gösterim istiyor bizden. Yani şu sorudan farkı buradaki bütün rakamları kullanmamızı istiyor. En büyük ondalık gösterim dediği için en büyük sayıyla başlayacağım. 7, sonra 6, sonra 5. Artık bir tane rakamım kaldı. Onun için bu da ondalık olacağı için virgülümü koydum ve 4'ü koydum arkadaşlar. 765 tam onda 4. Ondalıklı istediği için en son artık virgülümüzü de koyuyoruz. Rakamlar birer defa kullanılarak tam kısmı 74 olan en küçük ondalık gösterim istemiş bizden. Tam kısmı 74 olacak. Hemen yazıyorum 74'ü. En küçük diyor. 7 ile 4'ü kullandım. 5 ile 6'yı kullanacağım. 7, 74,56 yazabilirim. 65 yazarsam eğer en küçük olmaz değil mi arkadaşlar? Onun için 56 diye yazıyorum. Bir sonraki şuradayız. Rakamlar birer defa kullanılarak yazılabilecek en küçük ondalık gösterim demiş. En küçüğünü istiyor. O zaman en küçük rakamla başlayacağız. 4. Arkadaşlar tam kısmı da olabildiğince en küçük olması lazım. Onun için virgülü buraya koyuyorum. 4 tam. Diğerlerini artık sırayla 5, 6, 7 diye yerleştireceğim ki biliyorsunuz sayılar konusunda ilk dönemin aynı şekilde sırayla büyüyerek gidecek en küçük sayı istediği için. Ama virgülümü tam kısım olabildiğince en küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Onun için virgülümü 4'ten sonra koyuyorum. Ve son örneğimiz rakamlar birer defa kullanılarak 5'ten büyük en küçük ondalık gösterim demiş. 5'ten büyük olacak arkadaşlar. Bir kere 5 virgül 5'ten büyük olmasını istiyor bizden. 5 virgül olacak arkadaşlar. Daha sonra da olabildiğince en küçük olacağı için yine sırayla 4, 6 ve 7 sayılarını yazıyorum arkadaşlar. 5 tam binde 467 şeklinde oluyor. Evet, bu kısmı da böylece bitirmiş oluyoruz. Notlarım kısmı var. Her zaman yaptığımız üzere özlemişsinizdir. Yıldızlı soru bir tane size sorup arkadaşlar dersimizi de bitireceğim. Hemen yazıyorum yıldızlı soru. Bunlarla ilgili bir tane de benden olsun. Hemen yazıyorum arkadaşlar sorumu. Yıldızlı sorumu derslerde yaptığımız gibi. 4, 7, 8, şöyle yazalım. 4, 7, 8, 9, 0. Rakamları birer defa kullanılarak bir üstteki sorunun benzeri. Birer defa kullanılarak evet arkadaşlar.
47'den büyük, 47'den büyük olmasını istiyor. 47'den büyük. Bakın birer defa kullanacağız. Yani bir üstteki soru gibi yapacağız. 47'den büyük en küçük ondalık sayıyı yazınız. En küçük arkadaşlar ondalık sayıyı yazınız. Ondalık sayıyı yazınız. Notlarım kısmına bunu ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ondalık sayıyı yazınız. Bir daha söylüyorum. Yıldızlı sorumuz 4, 7, 8, 9, 0 birer defa kullanarak yazılabilecek 47'den büyük en küçük ondalık sayıyı yazınız demiş. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.